Evet, başladı mı arkadaşlar yayın? Twitter'dan mesaj geldi başladı diye. YouTube'da henüz bir şey yok. Evet, şimdi geldi gibi. Bir bakalım. Şurada bir başladığını göreyim ben. Seste sıkıntı var mı ona da bakayım. Başlamış. Twitter'da bir kontrol edeyim arkadaşlar. Evet, Twitter'da da başlamış. Güzel. Tamam. Evet. Şimdi o zaman ekranı paylaşalım. Evet, ekranımızda gelmiş olması lazım. Evet, gelelim bugün, değil mi, BIST tarafına neler oldu? Dün az da olsa yeşille kapamıştık. Bugün de az da olsa kırmızıyla kapadık. Bugün bir gap kapama çalışmamız oldu. 9579'a doğru gittik. Ama buradaki 9551'deydi gap tarafı. Çok az kaldı. Yani kaç puan kaldı? 25 puan falan kaldı. Dolayısıyla burada bu gap kapandı diyebiliriz. Ama tabii satış devam ederse o gap net olarak kapanır. Onu da söyleyelim. Ama şöyle bir durum var. Demin şimdi ben tabii 2 saat eğitim yaptık. Eğitimden çıktık geldik. Biraz sonra tekrar bakarız kapanışa doğru. Çok güçlü bir gece seansı var. VİOP tarafında ne oldu, ne haber geldi onu bilmiyorum. Görmedim yani ben. Dolayısıyla gayet iyi gözüküyor. Gayet iyi gözüküyor. Yarın iyi açılacağız gibi, iyi hareket olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bir haber gelir ama başka bir şey onu bilmiyorum. Şimdi teknik olarak baktığımızda hemen Efe Trend'imi açıyorum. Efe Trend'im bana şunu söylüyor zaten. 9450 üzerinde tamamen olumlu diyordu. Bunu da konuşmuştuk. 9639 eğer geçilirse tekrardan trende başlayıp 9800 ardından artık 10.000'e doğru bir hazırlığımız olacak. 10.000'in üstünde 10.300'den sonra yeni bir yükseliş hareketini başlatıyor olacağız. Şu anda ne?
Düşüşü tamamen durdurduk burada. Burada toparlanma, burada yükseliş, burası rally bölgesi olacak inşallah. 12.500'e gideceğimiz. İnşallah oraları da görürüz. Şu anda artık burada kesinlikle salmadan, değil mi? 9500'e doğru salmadan, salsak bile 9450'den dönmek üzere yukarı yönlü hareketimizi başlatmış oluruz inşallah diyelim. Evet, dolar bazında baktığımızda o 279 doları ben size söylemiştim. Bakın o mavi çizgi hatırlarsanız. Yine buradan döndük. Daha önce de oradan dönmüştük. Ve kırıldığında 285 dolara doğru gideceğiz. İşte o 285 dolarda bugünün parasıyla kaç yapıyor? 34.64 olsun hadi. 34.64 diyelim. 9872. Dediğim gibi 9800'ün üzerine atlıyor olacağız inşallah ilk etapta arkadaşlar. Bugün altın tarafı aşağı yukarı hareket etmesine rağmen 2900 tarafı tutuyor. Gram altını hala güçlü bence. 3000'den sonra zaten şov yapar. Ons altın tarafında da 2600 tutuyor. Tekrar 2700'ün geçilmesi onsta yeni rekorları getirir. Bunu defalarca söyledik. Aynı şeyleri söylemeye devam ediyorum. Bitcoin tarafı bugün 92.000'e doğru geriledi ki benim ilk rakamım biliyorsunuz neredeyken biliyorsunuz 99.000'e gittiğinde ilk rakamım kaçtı benim? Burada söylemiştim. 94.600. Duramazsak 9500'e geri geliriz dedim. 9500'e doğru geliyoruz şu anda. Orada duracağımızı düşünüyorum yarın falan. 9500'ün kırılması bizi 90.000'i gösterir. 90.000'in kırılması da 86.500'ü. Bakın rakamlar belli. 86.500'ü tekrardan gösterir. Burada tek bir hareket var. Olumlu olma hareketi Bitcoin tarafında. 92.900 yani 93.000'in üstüne atarsa tekrardan yeni bir yukarı hareket başlar diye düşünüyorum. Ama şu anda biraz burada sakin kalması teknik açıdan doğru olur. Ethereum'da çok sert hareketleri görmüştük. 3450'ye gitti. 3550'ye gitti. Oradan 3250'ye geldi. Çok ciddi bir hareket iki günde. Ama burada 3200 üstünde durduğu sürece ben bir sorun görmüyorum Ethereum'da. Ve ağır abilerimize hemen bakarak devam edelim. Bugün ağır abilerden Aselsan 68'in üzerinde yine duramadı. Yine duramadı. Sadece bir gün durabildi. Biliyorsunuz 68 üzerinde artık 70'i geçip yeni rekorlara doğru gidecek. Ama 68 kırıldı. Şu anda 66.5'a doğru bir geri geliş olabilir. 65 üstünde hala olumlu diye düşünüyorum.
Tüpraş 150 geçildikten sonra olacak. Bunu defalarca söyledim. Şişe 40'ın üstünde durması olumlu. 42 ve 44 en önemli rakamları olacak. THY'de bir sıkıntı yok. Bunu dün de konuşmuştuk. THY artık 298'i kırıp yani 300'ün üstüne atıp ondan sonra yeni bir yükseliş hareketine başlamaya hazırlanıyor. Ereğli dün de bahsettiğim gibi 50'nin üstünde sorun yok. 52'den sonra 55 hareketi gelecek. Gayet iyi bir şekilde şu anda devam ediyor arkadaşlar. Bir sorun görmüyorum. Yani ana kağıtlarda ciddi bir sıkıntı görmüyorum. Bir şişe de 50-40'ın üstüne attı, toparladı. Tabii düşüş trendinde ama en azından toparladı. Düşüşü durdurdu. Ama diğerleri hani bir hareket daha olsa oradan yeni bir yükseliş hareketine başlayacakmış gibi gözüküyor. İnşallah da öyle olur diyelim arkadaşlar. Şimdi bir herkese selam diyelim YouTube tarafına. Gökçen'im merhaba. Maşallah İsmail Hocam. En erken sen gelmişsin ya. Ufuk Hocam merhaba. Ufuk Hocam gelir gelmez Göltaş'ı sormuş. Göltaş'a bir bakalım. Ondan sonra evet, Göltaş tarafı güzel. Burada size söylemiştim ben. 400 kaçtı burası? 400 400 400 400 değil. Tabii 390'mış. 390, 430, 450 demişiz. Değil mi? Bakın buradan Efe Trend tek tek çizmiş bunları. Buradan alındıktan sonra bakın 430, 450, ondan sonra tamamen trende giriyor. Bugün 490'ı görmüş. Göltaş'ta hiçbir sorun yok. 500'den sonra sert hareketlerine başlar. Klasik Göltaş hareketi arkadaşlar. Yeter ki red yemesin. Ateşkes oldu. Ya o ateşkesi ben yani ne bileyim çok şey olmadı ama ateşkes dediğiniz şey değil mi bu? İsrail'le birlikte değil mi? İsrail'in şeyi. Ondan diye şey yapıyorum. Bugün söylediğim gibi, dün söylediğim gibi neydi? Bugün Sasa ve Hektaş bakmayacağız. Dün söyledim bunu. Sasa ve Hektaş yok arkadaşlar bugün. Evet. Şimdi ben bugün farklı bir şey yapayım. Doğru Twitter'a gideyim. Şu tweetimin altına bakayım. Eğitim tweetimin. Varsa burada yazanlar bu arkadaşların hemen hızlıca bakalım. Kartonu aldım. Telekom, TTRAK aldım. Karton, Telekom, TTRAK. Bugün çok uzun tutamayacağım çünkü yayını. Hepsine bakamam. Pimaş aldım. Şok marketler aldım.
Bunlar inşallah beğeniyorlardır ha bu tweetleri. Burada var mı? Burada Doğaç'ı aldım. Başka da yok. Evet, bu tweet'i beğenin ha arkadaşlar. Yani ricamdır. Şu. Gerçi bunu da yarın güncelleyeceğiz şimdi. Beğenmeseniz de olur diyormuşum. <laughs> Neydi o? En son neye bakacaktık ya? Doğaç. Çünkü tweet'i şey yapacağız. Hatta şimdi mi yenilesek? Hadi şimdi yenileyelim. Veya dur kapanışta yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım kartona. Karton arkadaşlar 90'ın üstüne geçtikten sonra hareketlenir. 100'den sonra asıl hareket başlar. Tamam mı? Kartonun klasik hareketidir. 100'den sonra hareketini başlar. 120'den sonra kopuş olur. Onu söyleyeyim. Ama şu anda zayıf. Şu anda zayıf. Ama toparlıyor. 85 üstünde kaldığı sürece toparlamaya devam edecek. Telekom 50 geçilmeden Telekom'da hareket gelmez. 46 üstünde durduğu sürece toparlanma devam eder. TT-RAK çok anlattım size burada 670 liraya TT-RAK olmaz diye. TT-RAK 800'ü geçtiğinde artık 1000 hareketi başlar. Burada 750'nin üzerinde durması olumlu. 500'ün üstüne atmaya çalışacak. 500'ün üstünde bir maç kopar gider. Bunu hep söylüyorum. 465 üzerinde durduğu sürece sorun görmüyorum. 40 liraya şok market olmaz. 40 liranın üstünde durduğu sürece düşüş durdu. 43 geçildikten sonra arkadaşlar önü açılır. İlk hedef 50, oradan şu 60'a doğru buraya doğru gelmeye çalışacaktır. Doğaç, evet daha önce söyledim, 200 liraya Doğaç olmaz. 215 ve 220 geçildikten sonra 235 ve 250 yeni hedefleri olacak. Bunu daha önce de sizlere iletmiştim. Evet. Son kez bir bakıyorum atladığım bir şey olmasın diye. Bu tarafta yok. Twitter tarafında yok. Turkcell'de aldım. Son olarak Turkcell aldım. Bir de bir maça baktık. Şok Market. Tamam. Turkcell'le birlikte bitiriyoruz Twitter'ı. Evet, Turkcell tarafı 90 üstü ben olumluyum biliyorsunuz Turkcell tarafında ama 100 geçildiğinde ayrı bir hareket başlar. Ayrı bir yükseliş hareketi başlar. O hareket muhtemelen sert olacak, onu söyleyeyim. Ama şu anda sakin, 90'ın üstünde durduğu sürece bir problem görmüyorum ben Turkcell tarafında arkadaşlar. Evet. Kopol'u aldım. Kopol'u aldım. Tümosan'ı alacağım.
Elit'i aldım. Başka? Bir Elit'im var. Zaten 9 kişi var orada. Tamam. Elit aldım. Başka yok. Kopol. Kopol tarafı arkadaşlar önce bir 35'in geçilmesi lazım. 35 geçildikten sonra bakın 40 hareketi. 40'tan sonra asıl hareket başlayacak. Burada 32'nin kırılmaması oldukça kritik. Kırılırsa tekrar düşüş hareketi başlar. Tümosan sıkışmış gördüğünüz gibi. Tümoson'da 125 geçildiğinde asıl hareket başlar. Burada 110'un kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Elit tarafı, evet, elit tarafında da bakın gitmiş gelmiş bugün olmamış. Görüyorsunuz 38.5'tan red yemiş. 38.5 geçildiğinde 40'tan sonra hareket başlar. İlk hedef 48'e doğru gider. Yeter ki burada şu an elit tarafında 37 kırılmasın, üzerinde kalabilsin değerli arkadaşlar. Evet. CVK maden gördüm. TSKB gördüm. CVK maden daha önce söylediğim gibi 300 üstünde olumluyum. 315'ten sonra hareket başlayacak. 325 ve 340 hareketleri olacak arkadaşlar. Ama 300'ün altında tamamen olumsuza dönerim. Onu söyleyeyim. TSKB, evet, banka tarafları da yine tekrardan toparlanmaya devam ediyor. 12.5 üstü olumlu. Duramazsa 12.30'a geri gelir. Eğer ki 13'ün üstüne atarsa, ki dün denedi onu beceremedi, red yedi. 13'ün üzerinde yeni bir hikaye yazacak. Muhtemelen ilk hedef 15, oradan 17'ler olacak TSKB için. Çok güçlü duruyor bu arada. Bakalım inşallah o hareketleri de görürüz. Nugyo ile Otkar'ı aldım. Otkar. Evet, Nugyo tarafında bir sıkıntı yok. 8 liranın üstünde olumluyum. İlk hedef 8.55. Oraya geçerse artık 9'a gider. 9'dan sonra sert hareketlerine başlar. Otokar 458 üstü olumlu, bir sıkıntı yok. Eğer burada 470'i geçebilirse 500 hareketi başlar. 500'den sonra asıl hareketini başlayacağı yer 500'den sonra Otkar'ın, İnşallah o da hızlı bir şekilde gelir. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hepsine bakmamız zaten mümkün değil. Özellikle bugün. Nerede? Şu düşenleri, yükselenleri bir bakalım. Oradan devam edelim. COM, evet. Bu iki tavanda yapsa, üç tavanda yapsa şu an trende girebilecek gibi değil. 40 lira geçilmeden bu kağıtta toparlama olmaz. Bunlar Biraz ne derler, ölü kedi sıçraması tarzı şeyler. OCOM kolay kendine gelemez arkadaşlar. Grand Türk güzel, 125 üstü, hatta 130 üstü, düzeltiyorum, 130 üstü gayet olumlu gözüküyor. Pol TK'yı dün konuşmuştuk, beğenmiştik değil mi? Artık yukarı yönlü hareket başlamış. 7000 üstü tamamen olumluyuz demiştik. 7000'den sonra hareketler başladı. Maşallah güzel. Umarım gider. Çok sert bir kağıt tabii, dikkatli olmak lazım. At SYH burada da 50'nin üstüne çıktıktan sonra olumluya dönecek. Henüz olumlu değil bence. Van Gıda 20'den sonra olumluyum. Yayla güzel, 14 üstü olumluyum. Durukan şekerleme değil mi bu? Bakın 14 üstü kağıt kendini toparlamış, güzel. Agrot tarafı henüz yeterli değil ama en azından bir hareket gelmiş. 15'ten sonra daha sert hareketler olur. İhlas olmaz. Bak bunu değil mi? Geçenler söyledim. Yani bu burada mal çakıyorlar şu anda. Ben size söyleyeyim. Bu İhlas böyle gitmez. Böyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Info 10 üstünde gayet güzel. Çin beton geçen gün çok sordunuz. 3000 üstü bak attı. Gayet iyi artık. Etiler demin bahsettiğim gibi. Etiler bunu buradan bahsetmedik mi? 50 üstünde daha da güçlenecek, onu söyleyeyim. Etiler'de şunu söyleyebilirim. Çok net bir şekilde 45 üstü de hiçbir sıkıntı yok. Ulaş 30 üstü olumlu. Gezinomi çok iyi. Çok güzel gözüküyor. 64 üstü olumluyum. Ama dikkat edin 64 kırılmasın. Şekerbank çok başarılı, takip edilebilir. Gayet iyi 4.5 üstünde. EQ 13 üstünde olumlu. Sönmez 90 üstünde çok iyi. Sönmez artık şu an sert hareketleri yapabileceği bir yere girmiş. 90 üstünde kaldığı sürece. Taten gayet iyi ama 40'tan sonra daha iyi olacak. Kızılbük bir ara çok soruyordunuz. 30 üstünde olumluyum. Lidya Holding evet saçma saçma gidiyor yine. Bakalım ne yapacak. 110 üstünde olumluyum. Tamamen olumluyum. 110 üstünde. Bakalım nasıl hareket edecek göreceğiz. Geldik en çok düşenlere. Günün en çok düşenleri. BMS Metal. Bu yüzde kaç bölündü? Yüzde 200 mü? Ona binde 2003. Ne olmuş bu ya? Yarı yarıya mı bölündü? Öyle bir şey mi? %100 bölündü galiba. Bilmiyorum. Her neyse bir toparlasın. Bakalım görelim. Fener evet bedelli sonrası. Taban. Ali Koç Fener'i de batırıyor. <laughs> Koç'u eksiye açıkladı. Şimdi Fener gidiyor eksiye. Avgeyo evet 11 üstü hala olumlu. Onu söyleyebilirim. KS Tur evet 3300 güzel ama bunun bir aması var. Burası kırılmamalı. Mutlaka kağıt 3700'ün üstüne atmalı. Dirit 26 kırılmamalı. MM Caz sıkıntılı 20 üstüne atmalı. Limak bir sıkıntı yok 25 üstünde. Sadece şey yapmış. 27 geçerse tekrar trende girer.
Kardemir B bir zahmet biraz zayıflasın artık. Düzeltme yapsın. 22 üstü olumlu. BRMN 6.5 geçilmeli. Marka evet tekrar düşüş trendine girdi. 60 üstünde marka iyi. Öz ATD 90 üstünde iyi. Megap evet gitti geldi bir şeyler yaptı. 3.5 üstü de durursa olur. Duramazsa 3.38, daha da duramazsa 3.27'ye geri gelir. Merko 15 kırılmamalı. 18'den sonra yeni hareket başlayacak. Odine bakın tepeye gitti. 110 üstünde olumluyum Odine'den. Eihol artık sıkıntılı. 8 liranın altında Eihol sıkıntılı. Otto sert gitti. Bir döndü, bir şeyler yaptı ama 500 üstünde olumlu. 525 geçilirse 545'e gider tekrar. Kopol evet hareket etmeyen yine kağıtlardan çok soruyorsunuz. 30 üstü kısmen olumlu. 33 kırılmamalı ama asıl hareket unutmayın şu bölgeden sonra gelecek, 40'tan sonra umarım orası gelir. Manas gitti geldi olmadı, 16'da durmalı. 17 tekrar geçilirse yeni hareket başlar. 120 Burva'da kırılmamalı. Vakıfbank'ta 23 üstü olumluyuz ama 25 geçildiği an tekrardan yeni bir hareket başlar. Evet. Arkadaşlar bayağı baktık. Şimdi ben şöyle biliyorsunuz zaten eğitim grubumuz var. 2 saat eğitim yaptık arkadaşlar. 2 saat eğitim yaptık. Ondan sonra 2 saatte işte raporlara baktık. Aracı kurum hedef fiyatlar, şunlar bunlar bayağı yoğun geçti. Devamlı konuş konuş. Artık bugün konuşamıyoruz. Onun için benden şimdilik bugünlük bu kadar. İnşallah yarın daha uzun bir yayın yaparız hep birlikte. Şimdilik iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Yarın da inşallah daha güzel bir gün olur hepimiz için. Hepinize iyi geceler.